Alo. Neredesin sen? Dışarıdaymış gibi geliyor sesin.
Evet. Gözde'yi görmek için Hayat hocalara gidiyorum.
Niye?
Hep ben mi onu çalıştıracağım? Biraz da o beni çalıştırsın.
<laughs> Ben de yedim. Ha? Gözde'yi provalar sırasında kıskandın. Sanki düşmesi senin yüzündenmiş gibi vicdan azabı çekiyorsun değil mi? <laughs> O yüzden nasıl olduğuna bakmak istiyorsun.
Ya Koray ne alakası var?
Kıvırmana gerek yok aşkım. Bu sorunun tek bir cevabı var. O da evet. Yani haklı olduğumu ikimiz de biliyoruz.
Ama tamam neyse. Üf. Gelmek üzereyim ben şimdi kapatıyorum.
Hadi öptüm, bay bay.
Gözde? Ayağı? Gözde? Sen yürüyorsun. Numara mı yaptın? Zeynep sen de biliyor muydun bunu?
Biliyordum.
Niye yaptın ya böyle bir şeyi?
Bu oyunu senin oynaman daha doğruydu.
O da o yüzden böyle bir numara yaptı.
Provalarda bana ve Koray'a nasıl baktığını gördüm. Yani kendini ne kadar kötü hissettiğini fark ettim. Ne kadar üzüldüğünü fark ettim. Hem bir oyun için başkasının mutluluğunu bozamam ben.
O yüzden hep benimle ezber yaptın değil mi? Seninle çalışırken ben de ezberleyeyim diye. Yani ben ne diyeyim bilemedim ki.
Bundan sonra söyleyeceklerini Romeo'ya söyle.